Arkadaşlar, selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bilin bakalım ne yapıyoruz. Bugün gece boyunca A V M'de kalacağız. Hem de bunu kankamla yapacağız. Bu herhalde bu zamana kadar çektiğim en eğlenceli ve en güzel bir video olacak. Ee, bunu daha önceden çekmeyi düşünüyordum ama bu zamanı bekledim ve o zaman geldi. Ve şimdi de o videoyu çekiyorum. Evet arkadaşlar, ben bir videoyu sabahtan başlamak istedim. Çünkü ortadan başlayınca çok anlamsız oluyor. O yüzden ben, ben bu videoyu baştan e, çekmeye karar verdim. Evet arkadaşlar, e, şimdi hazırlanacağım. Kahvaltımı yapacağım. Sonra e, kankam alacağım. Markete falan gideceğiz. Bir şeyler alacağız. Çünkü A V M'de acıkacağız ve orada bir şey yok. Çünkü her yer kapalı olacak. E, bakalım ne yapacağız? Yoksa görevlere yakalanacağız mı? E, ne olacak hiç bilmiyorum. E, bunların hepsini sizin için yapıyorum arkadaşlar. Umarım videomu beğenirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi kahvaltıya gidiyorum. E, merhaba. Daha adını bilmediğimiz için arkadaşlar. E, o yüzden merhaba diyorum sadece. Adını daha koymadım. Hala sizin yorumlarınızı bekliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi kahvaltı yapacağım. Kahvaltıda ne yiyeceğimi hiçbir şekilde bilmiyorum. Ee, herhalde e, ekmekle bir şeyler yerim. Artık bir şeyler yapacağım. Evet, ben yemek hazırlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, kahvaltımı hazırladım. E, bu sefer bu masada yemeğe karar verdim. Çünkü her zaman içeride falan yiyorum. E, bu sefer de bu masada yiyeyim dedim. E, görüyorsunuz gibi her zaman meyve suyu içmiyorum. Hep biraz da sağlıklı besleniyorum. E, evet arkadaşlar, kahvaltıyı hamburger ve kızarmış ekmek yiyorum. E, içecek olarak da süt. Evet, şimdi, şimdi bunları yiyorum. Sonra hazırlanıp kankamı alıp çıkacağım. Evet, şu an ben yemeğimi yiyorum. Hazırlandıktan sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, bugün böyle bir pembe bir kombin yaptım. Şunu alırsam da tam olacak. Neyse, yerine bırakalım. Evet, bugün pembe bir kombin yaptım. Biraz da makyaj yaptıktan sonra, e, küçük bir makyaj yaptıktan sonra çıkacağım. Evet arkadaşlar, bugün kot pantolon, kot pantolonla tişört tercih ettim. E, çünkü A V M'ye gideceğimiz için en malum e, spor giyinmek gerekiyor. O yüzden ben de spor giyiniyorum. E, birazcık makyaj yaptıktan sonra artık çıkacağım. Evet, şu an makyajımı yapıyorum. Biraz da parfüm sıkacağım.
Evet. Şöyle biraz daha sıkalım. Evet, ben şimdi alacaklarımı alayım. Ee, sonra arkadaşımı alıp markete gideceğim. Evet arkadaşlar, ben şimdi, ben şimdi evden çıkıyorum. Kameramı da alıp. Evet arkadaşlar, e, kedimi götürmeyeceğim çünkü orada çok fazla ses yapar. Ve zaten A V M'ye kediyi alamıyoruz. E, şimdi arkadaşımı da alıp e, biz markete gidiyoruz. Evet arkadaşlar, kankam da geldi. Gel kanka. Evet arkadaşlar, kankamla saçlarımız biraz benziyor. Ha, bence benimki daha güzel diye düşünüyorum. O da kendisininki daha güzel diye düşünüyor. Evet arkadaşlar, çok oyalanmadan hemen gidelim bence. Evet arkadaşlar, e, şimdi biz markete geldik. E, kamerayla ufak bir sorun yaşandı arkadaşlar. Hmm, biz markete geldik. E, şu an alacaklarımızı alacağız. Ve sonra gideceğiz. E, tatlı bir şey çok almayacağım. Çünkü arkadaşlar e, orada birazcık tatlı şeyler olduğu için onları tercih etmiyorum. Ya şu tarafa gidelim. Cips falan almayı düşünüyorum. Çünkü orada böyle abur cubur şeylere çok e, önem vermemiz gerekiyor. Kruvasan falan alacağım iki tane. E, sonra başka alacak bir şey var mı? Ben evet arkadaşlar, ben mandalinayı çok seviyorum. Ya da bir adet mandalina alacağım. Ee, arkadaşıma da alacağım tabii ki de. Evet, bu şekilde ee, içecek alacağım mı? Alsak mı? Alalım bence. Ee, evet, mavi alalım bence. Evet, bence bu kadar yeter. Ee, biz şimdi kasaya gideceğim. Ay, ödeyeceğiz arkadaşlar. Evet, ee, A V M'de görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an sessiz konuşuyorum. Çünkü e, şu an saat akşam oldu. Şu an saat dokuz ve A V M'nin kapanmasına son bir saat kaldı. Elimizdeki kamerayı görmemeleri için uğraşıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada saklanacak yer olmadığı için en üst kata çıkacağım. Orada tuvaletler yeri var. Evet arkadaşlar, orada saklanacağız. Görüşürüz yukarıda. Arkadaşlar arkadaşlar orada görevli var. Hemen şuraya saklanalım. Daha buradan gitmemişler. Kim var orada? Arkadaşlar inşallah gözükmeyiz. Kapıyı kapatalım. Kimse yok galiba. Evet, siz de çıkabilirsiniz artık. Tamam, biz de çıkıyoruz artık. Bizden de aşağı. Evet arkadaşlar, hemen ben, hemen biz tuvalete saklanmamız gerekiyor. Ses yapmamamız gerekiyor arkadaşlar. Şuraya saklanalım hemen.
Evet arkadaşlar, şu an on beş dakikadır bekliyoruz. Ee, arkadaşlar e, görevli çıktı. Ve biz arkadaşlar kameraları durdurduk. Gördüğünüz üzere. Evet arkadaşlar, bir on dakika sonra ışıkların birazcığını açacağız. Şu an böyle geziniyoruz. Çünkü birilerinden birilerinin çıkmadığından eminim. İlk şuranın ışığını bir açalım. Evet arkadaşlar, şimdi burada oturup e, şu an yemeyeceğiz. E, çünkü merak ediyorum etrafı. Şöyle biraz oturalım. Çok güzel burası. Arkadaşlar e, şimdiki planımız e, aşağı ineceğiz. Orada bir dondurma yeri var. Dondurma katında biraz dondurma yiyeceğiz. Sonra birazcık kıyafet reyonlarını falan olsun e, gezeceğiz. E, sonra da artık artık e, biraz daha gezip sonra e, gece birde falan eve dönmeyi düşünüyoruz. Şu an saat on buçuk arkadaşlar. E, gece birde de eve döneceğiz. Yani şu an e, aşağı gideceğiz ama temkinli gitmemiz gerekiyor. Çünkü e, aşağıda güvenlik olabilir. E, o yüzden temkinli davranacağız. Şu an aşağı gidiyoruz. Sessiz olmamız gerekiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şu an biz aşağı indik ve kimse gözükmüyor. İlk şuranın ışıklarını açalım. Ve şu an e, biz dondurma yiyeceğiz. Şunu şuralara bırakayım. Kamerayı sen tut. Evet arkadaşlar, ben şu an dondurma alacağım. Şu don, pembe dondurmayı istiyorum. Üstüne de şu sosu istiyorum. Evet, arkadaşıma da alacağım. Sen ne istiyorsun? Ben de şunu. Üstüne de bunu. Evet arkadaşlar, şimdi aldık. Ee, şimdi afiyetle yiyeceğiz. Evet arkadaşlar, e, şunu soruyorsanız eğer e, biz bunları aldık ama parasını geri iade edeceğiz. Zaten bu videoda eğlence amaçlı bir video. O yüzden yani biz e, buradan kimse de izin almadık. Ama bu videoyu çektikten sonraki gün e, büyük ihtimalle biz bunu konuşacağız ve onlara e, söyleyeceğiz arkadaşlar. O yüzden yani içiniz rahat olsun. Şurada oturalım. Ay. Evet, şu, e, kamerayı şöyle koyalım. Evet, şu an yiyeceğiz. Çok güzel tadı. Oy, arkadaşlar inanılmaz derecede güzel bir tadı var. Ve biz şurayı da açalım. Şurayı da açalım. Evet arkadaşlar, ben yine de korkuyorum. Kimse var diye. Ve şimdi çöpe atacağız.
Evet arkadaşlar, şimdi e, ben biz e, bir alt kata ineceğiz. Sonra da en üst kata çıkıp yine cips şeylerimizi yiyeceğiz. Şimdi burada işimiz olmadığı için birazcık aşağı inelim. Ya da arkadaşlar bir delilik yapalım sizinle birlikte. Hadi sizin hatırınıza e, bu kıyafetlerden birazını deneyeceğim. Ama arkadaşlar bu çok yavaş olmamız gerekiyor. Eğer biri gelirse yanarız arkadaşlar. İlk şunları şuraya koyalım. Arkadaşım tutsun. Evet, şimdi ben kombin seçeceğim. Ee, sepetimi alayım. Ee, evet arkadaşlar, e, benim denemek istediğim şey ilk öncelikle şu ve bu tac, tacıyla birlikte. Evet arkadaşlar, ben bu arada e, tokaları çok severim. O yüzden çok severim. Şimdi giyiniyorum. Evet arkadaşlar, biz de ışıkları açalım. Şu ışıkları açtım. Oha arkadaşlar, çok güzel olmadı mı? Arkadaşlar görevli geliyor. Arkadaşlar inanmıyorum. Ben nereye saklanacağım? Kanka girmem lazım. Ne? Burada ışıklar açık. Bunlar yoksa bunlar kapatmamış mı ya? Şunlar ya. Şurayı hemen söndürelim. Ay ay ay. Perde mi kıpırdadı? Ay yok. Ya perde kıpırdamamıştır. Kendi kendime şeyler görüyorum. Şöyle kapatalım. Kanka gitti galiba. Aynen gitti kanka. Bence biz hiç denemeyelim. Bence bırakalım kanka. Aynen kanka, bence de bırakalım biz. Yoksa daha kötü şeyler olacak. Evet kanka. Evet arkadaşlar, biz şu an çok korktuk. Arkadaşlar biz şu an eve gidiyoruz. Saat şu an on iki oldu ama biz bire kadar duracağız demiştik. Ama arkadaşlar biz çok tırstık. Evet arkadaşlar, şu an sizleri çok seviyoruz. Çok korkutucu anlar yaşıyorum şu an. Arkadaşlar <laughs> görüşürüz. Sizleri çok seviyorum bu arada. Çok korkuyorum.